Üzerimizdeki emekleri saymakla bitmez. Binlerce insana ışık oldu, binlerce insana meşale oldu. Onun yolunda e, ilerleyen, onun çizdiği yolda ilerleyen bütün aşıklarına, bütün öğrencilerine, bütün tüllaba, bütün talebelerine selam olsun. Bir borcu yerine getirmiş olmanın gerçekten büyük gururu içerisindeyim. Hoca vefat ettiğinde inanılmaz bir üzüntüye gark olmuş ve en azından Sultanahmet Camii bahçesinde Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla gerçekleşen cenaze törenine iştirak etmiştik. O gün hocamızın müdürlüğünü yaptığı Ayasofya Camii'nin minarelerinden ezanlar Sultanahmet Camii'nden okunan ezanlarla birbiriyle yarışmış ve hocamızı rahmetliyi rahmeti Rahman'a uğurlamıştık. Kabri başına gelmek bugüne nasip oldu. Ee, bu e, gerçekten bir ödenmiş bir borcun bugünkü e, güne denk gelmesi olarak e, söylenmesi gereken son söz diyelim. Allah başta hocamız olmak üzere rahmetli Haluk Hoca kabrinin başında da çok güzel yazmış yazanlar Haluk Hoca'ya ve bütün hocalarımıza rahmet olsun. Ruhları için El Fatiha.